UID, Köln'de Uluslararası Toplum Akademisi'ni basınla paylaştı. Uluslararası Demokratlar Birliği, UID, Avrupa'da yaşayan gençlere yönelik olarak hayata geçirdiği Uluslararası Toplum Akademisi'ni, UTA, Köln'de düzenlenen bir basın toplantısıyla tanıttı. UID Genel Merkezi'nde yapılan lansmana çok sayıda basın mensubu katıldı. Toplantı, UID Genel Başkanı Kenan Aslan'ın açılış konuşmasıyla başladı. Aslan, Uluslararası Toplum Akademisi'nin Avrupa'da doğup büyüyen gençlerin bulundukları ülkelerde daha görünür, daha donanımlı ve sorumluluk almaya hazır bireyler olarak yetişmesini hedeflediğini belirtti. Ardından Genel Başkan Yardımcısı, Ar-Ge ve Eğitim Başkanı Mehmet Akkoç programın içeriğine ilişkin bilgiler verdi. Akkoç, UTA'nın 2 günlük yoğun bir eğitim programı olduğunu, siyasal katılım ve temsil, ırkçılıkla ve İslam düşmanlığıyla mücadele, kamu diplomasisi, liderlik, dijitalleşme ve dezenformasyonla mücadele gibi başlıkların ele alınacağını ifade etti.
İnşallah kendileri de daha sonra bizlerin yerini alacak konuma gelebilmeleri gerekiyor. Bizlerin yeri derken sadece bu bizim günlük hayatımızda işlediğimiz konular işlenecek.
Akkoç, gençleri teorik derslerin yanında uygulamalı atölyeler, mentörlük imkanı ve güçlü bir networking ortamının beklediğini vurguladı.
Yani boş bir akademi olmasını istemiyoruz. Buraya gelen Yani motivasyon açısından
Daha sonra Genel Başkan Yardımcısı Siyasi İşler Başkanı Safiye Ulufer söz alarak programın UID teşkilatları ve Avrupa'daki gençlerle kurulacak bağ açısından önemine değindi.
arkadaşlar inşallah.
Toplantıya ayrıca Genel Sekreter Osman Gökalp de katıldı. Gökalp, basın toplantısının akışını koordine etti ve bilgilendirmenin ardından basın mensuplarının sorularını yönetti. Basın toplantısında akademide yer alacak bazı isimler ve konu başlıkları da paylaşıldı. Programa siyasal katılım ve temsil alanında Zafer Sırakaya, temel siyasal kavramlar ve devlet yapıları çerçevesinde Süleyman Soylu, liderlik ve kurumsal kapasite konusunda Mustafa Şen, ayrımcılıkla mücadele ve insan hakları boyutunda Abdülhadi Turus, kamu diplomasisi başlığında Yavuz Selim Kıran, dijitalleşme ve dezenformasyonla mücadele konusunda ise Zafer Şahin gibi isimlerin katkı sunması planlanıyor.
Uluslararası Toplum Akademisi az önce Genel Başkanımızın da aktardıkları üzere Köln'de yapılan lansman neticesinde birçok Avrupa şehrinde
Uluslararası Toplum Akademisi'nin ilk programı 6 ila 7 Aralık 2025 tarihlerinde Köln'de Gut Leidenhausen 1, 51147 Köln adresinde gerçekleştirilecek. Program 35 yaş altı ve liderlik potansiyeli taşıyan gençlere yönelik olarak tasarlandı. Kontenjanın sınırlı olduğu bu nedenle başvuruların değerlendirme sürecine tabi tutulacağı ifade edildi. Başvuruların 30 Kasım 2025 tarihine kadar kayıt yapılabileceği hatırlatıldı. Toplantı, soru-cevap bölümünün ardından basın mensuplarıyla yapılan kısa görüşmelerle sona erdi.